Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte gördüğünüz gibi dev sandık var bu hesabımda. Yani ikinci hesabımda arkadaşlar. Bunu birlikte açacağız. Ondan sonra birkaç savaşlar falan yapacağız. Valla son zamanlarda bildiğiniz gibi Samet abi çok şanslı. Her zaman olduğu gibi onun sandıklarını açıyordum hep. Bu sefer bana geldi. Ben de videoda açayım dedim arkadaşlar. En azından güzel, güzel bir etkinlik olmuş olur aramızda. Saçmalıyor olabilirim çünkü saat şu anda 3'ü 47 geçiyor. Konuşamıyorum bile ya. Saat 3'ü 47 geçiyor. Bu saatte çekiyorum videoyu. Niye? Bilmiyorum. Ama bu saatte çekiyorum arkadaşlar. Bundan dolayı arada saçmalamalar, arada mal mal konuşmalar olabilir. Kusura bakmayın. Onun dışında arkadaşlar şu anda arka planım. Biraz da onun da şoku var şu anda. Ekranda kendimi gördüğüm zaman şaşırıyorum. Yeşildi bildiğiniz gibi. Artık yeşil değil. <laughs> Şaşırdınız mı? Hayır, çünkü görüyorsunuz. Artık yeşil değil arkadaşlar. Kaldırdım onu. Hem odam düzeni değişecek arkadaşlar. Değişti daha doğrusu. Hem de yeni masa falan aldım. Dedim köklü bir değişiklik yapalım. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle daha iyi oldu sanki ya. İhtiyacımız olursa ileride alırız tekrardan yeşil ekran. Ve arka plan yapacağım arkadaşlar. Böyle kalmayacak. Yakın zamanda böyle duvar kağıdı falan yapacağım. Ananız az, az da kırıyordum. 100.000 aboneden sonra demiştim sizlere arkadaşlar. Bu arada biraz da konuşmam gerekiyor bu videoda. Demiştim dediğim gibi arkadaşlar oda vlog yapacağımı ve yapacağım. Onda bir kaytarma falan yok. Dediğim gibi masa falan aldım arkadaşlar. Masamı değiştireceğim. Çift monitör falan yapacağım. Birkaç güne kalmaz inşallah. Oda vlogu da gelecek 100.000 özel. Bu arada hepinize tekrardan o videoda zaten söyleyeceğim de bu videoda da teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Seviyorum sizi. Böyle. Başka söyleyecek bir şeyim yok galiba. Teşekkürler. Şunları bir açalım. Aklıma geldikçe bir şeyler söylerim ya. Kanalın arkadaşlar profil fotoğrafı, yani aynen profil fotoğrafı ve kanalın kapağı değişti arkadaşlar. Birisine yaptırttım. Kendim yapmadım, onu da söyleyeyim. Güzel oldu ya. 100.000 özel farklı olsun dedim arkadaşlar. Zaten düşünüyordum yaptırmayı. Çok şükür yaptırdık ve 100.000 özelde hem de kanalımızın kapağı, profil fotoğrafı vesaire değişmiş oldu. Ona da bakıp yorumlarınızı yapabilirsiniz bana. Ne isteyelim? Mega dalkavuk isteyelim ya. Mega dalkavuk candır. Dev sandıktan da bir Mega dalkavuk istiyorum açıkçası ya. O çıksın yeter. Aa! Çıldırıyorum ya. Ha şu ayna geldi mi? Vallahi sanki küfür ediyorlar bana ya. Bu ne lan? Abi bu nedir ya? Dünyanın en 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 dandik dev sandığı. Bak. Yemin ediyorum belki ya, yemin etmeyeyim de hani bundan daha kötü birimler çıkartan başka birisi var mı arkadaşlar? Varsa yorumlara yaz. Desin ki ben şunu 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 çıkarttım. Sen bundan dolayı şunu şunu dediğin için şunu şunu şundan dolayı hatalısın desin. Bu nedir ya? Ayna, buz ruhu, buz golemi. Altında vermeseydin ya. Altında vermeseydin ya. Vermeseydin ya.
Allah belanı versin. Şunu alacağım arkadaşlar pazardan ya. Çünkü neden? Neden? Bir sor. Neden? Hazır gelmiş arkadaşlar. Seviyesini yükseltmiş oluruz. 3 olsun. Alev topunu yükseltebilirdim de. Niye yükseltmedim onu da bilmiyorum. Neyse. Saçmaladım. Umarım tokat yemeyiz. Erkan abinin sözüyle. Ağzımıza ağzımıza vurmazlar bizim bile. Diye vurmazlar bize. Serena Gomez. Ha ha ha, çok çok çok. Kız mısın? Selam, tanışalım mı? Kardeş ne yapıyorsun ya? Ne oldu Serena? Çarpmayı oraya atarsam arkadaşlar. Yani ancak bu şekilde savunabilirdim orayı ve o çok korktum. Bu arada arkadaşlar ışığım da yok. Bak yeni yine aklıma bir şey geldi. Işığımın şu anda gecenin dediğim gibi 4'ü olduğu için şey yapamadım arkadaşlar. Nedir? Üçlü priz bulamadım. Bundan dolayı ışıksız oldu. Yani yüzüm çok parlak olmayabilir bu videoda. Vuramadı. Za za za. Bundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Bundan sonraki videoda dediğim gibi güzel bir şekilde devam ediyor. Abi adam iki tarafa da hasar verdi. Eğer çarpmayı kullanmak istemiyorsak Valkür'le gitmemiz lazım değil mi? Alır mısınız onu da? Onu da alın, onu da alın, onu da alın. Abi. Sıkıntı. Abi çok uzağa koydum ya. Allah abi şunu atarım yani. Kimse kusura bakmasın arkadaş. Çarpmam yok elimde. Patates olmayalım. Durduk yere. Silah şöyle falan riske atmaya gerek yok. Güzel, fena değildi de. Yani bu adamın alma ihtimali yüksek. Biz fake yedik ya. Bravo. Bak abi nasıl bir manyaksın sen, anlamadım ki seni. Bak onu da çarpamadım. Vurma. Hah. Za. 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 Daha domuzumuz hiç görmedi herhalde değil mi bu? <clears throat> Ya bravo ya. Ya. Ya kardeş. Hop bak bu sefer de ben sana yedirtirim işte öyle. Abi aldı lan. Aldı vallahi aldı. Ben bir hata yaptım az önce, fark ettim onu da. Balonu mu öldüremedim? Bir şey yapamadım ben. Ya hayvanın çocuğu ya. Ama geliyorum.
Çarp. Çok güzel. Bol şans. Ben şey ya, az önce bir hata yaptım işte. Sol kuleyi vermeyebilirdik yani. O söyleyeyim. Bir yerde bir şey yaptım ama ben tam yani yaptığım hatanın farkındayım. Hatanın. Ama nasıl ve ne için yaptım onun farkında değilim. Değil mi? Değil. Suyu da içeri. Mutluluklar dilerim. Artık o şey sıkıntısından da kurtuldum. Green screen'im var, niye kullanmıyorsun lan vicdansız diye sürekli arkadaşlar yorumlar geliyordu. Siz bilmiyorsunuz. Niye kullanmıyordum? Clash of Clans GTA falan videolarında kullanıyorum bildiğiniz gibi. Niye kullanmıyordum? Şimdi buradan da bir açıklayayım. Clash Royale bildiğiniz gibi ekranında çok fazla boşluk yer var. Yani oyunu bir yere koyuyorsunuz. Diğer tarafta oyun çok boşluk bir yer var. Yani ekran bir tarafı çok boş kalıyor arkadaşlar. Ben de onunla uğraşacağım ama yani o şekilde çok boş kalacağına daha doğrusu. Ya bu şekilde yapmayı hoş gördüm. Silmektense. Öyle sildim. İyiydi de bazen ne bileyim. Eskiden siliyordum, sonra silmemeye karar verdim. Valla ben ne diyorum farkında da değilim arkadaşlar. Siz beni takmayın. Ben konuşamıyorum şu an. Bir daha gecenin 4'ünde video çeken top olsun. Vallahi diyorum ya. Mal oldum iyice ya. Niye böyle bir atak yaptım ben? <clears throat> Kolumu da koyamıyorum bir yere. Ben bana böyle kolumu koyacağım. İnşallah yeni masada olur. Bir şey de at. Bir şey de at. Of, işte bu bak. Aynen bundan bahsediyorum kardeş. De. Oha. Lan Megaman ya. Tamam dur bakalım, dur halledeceğiz. Abi ne oldu ya? Ben niye kaybettim kuleyi? Bilmiyorum vallahi, bakalım. Abi adamda hem kraliyet devi var hem domuz var. Bu da nasıl bir manyaksa yani. Kusura bakmasın da abi kimseye. Bana denk gelir ya. Kraliyet devini koyacak şimdi tam merkezden. İzleyin bak, izleyin. Savunma olarak koydu. Sen madem iki taraflı geliyorsun, ben de iki taraflı gelirim anasını satayım. Ya bak bak bak. Gördün mü bak. Ya demek ki öyle oluyormuş. Hoppala. Oha şeyi varmış lan manyağın. O da mı var? Yani sen nasıl bir deste, nasıl psycho deli bir deste vardır arkadaş.
Vermiyorum lan şu kuleyi. Domuzu da var abi. <laughs> Ya Allah'ım ya. Manyak herif ya. Abi adam kraliyet devlet tanklayıp domuzla atak yapar mı? Nasıl bir manyaksın sen kardeş? Yani böyle bir şey ben ilk defa gördüm ya. <clears throat> Yani bir adam niye domuz bir şey kraliyet devlet tanklayıp domuzla atak yapar ya? Çılgın çocuk. Gümüş ver zaten. Allah'ını seversen gümüş ver. Yani onun üstüne sakın ha bir şey verme oyun. Altın ver bari. Bir şey yapıp basayım da yatayım abi. Uykum geldi ya. Lütfen ya. Biraz saygı ya. Daha bunun editini yapacağım. Renderleyeceğim. Yükleyeceğim. Aha bir şey de aklıma geldi. Bak. Gün geçmiyor ki aklıma bir şey gelsin arkadaşlar. Çarp hop. İnternetimin hızını arttırdım arkadaşlar sonunda. Yani uygun bir şey buldum. Mevcut internetimde hızı arttırdım. Kaç oldu diye soracaklar için de 10 megabitti benim internet hızım arkadaşlar. Ve benim bulunduğum bölgedeki altyapıda, yani ben bütün internetler için böyle, sadece benim kullandığım internet markası için değil. Altyapı, yani binanın altyapısı, bölgenin altyapısı en fazla 25-24 megabit izin veriyordu. Ben de 24 yaptırdım. Ya doğrusu 25 yaptırdım arkadaşlar internet hızımı. Ve upload'um da 2'ye çıkmış oldu. Bir de upload'um, ondan dolayı canlı yayınlar yapamıyordum. Sürekli yazıyordunuz. Canlı yayın yap, canlı yayın yap, niye yapmıyorsun, manyak mısın, çılgın çocuk falan filan diye. Artık yapacağız inşallah arkadaşlar. Yarından ve öbür günden itibaren, özellikle de bu YGS yaklaşıyor bildiğiniz gibi. Ben haftaya pazar günü YGS'ye gireceğim. Dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ciddi manada korkmuyor da değilim. Aslında çalışmadık ama yani bilmiyorum nasıl olacak. İşte dediğim gibi arkadaşlar internet hızım da artmış oldu. Of. Aa, kek kek kek. De adamı ben yenemem. Beni çok güzel counterlıyor. Yani döndüremiyorum desteği. Mesela bunu nasıl ne kullanacağım bak. Görüyor musun? Adam benim iki elimi iki pabucuma koyuyor. İki elimi iki pabucuma. Neyse dur, şunda bir atak yapacağız şimdi. Çarpmaya hazırda bulunalım. Ya kardeş. What the fuck? What the fuck? Manyak mısın lan? Aynası varmış. Çılgın çocuk. İnşallah arkadaşlar en kısa zamanda dediğim gibi canlı yayınlara başlayacağız. Gel.
Oha, tek attık. Tek atmayı beklemiyordum. Ya timingini ya. Timingini ya. Vur bir iki tane. Bir tane daha vur lan. Geçmiş olsun kardeş. O iş olmaz. Olur olur, şaka yaptım. Ya vur lan. Buradan verirsem ağlarım. Lan gümüş ne lan? Oğlum kalbim çıktı, ne gümüşü lan oyun. Allah belanı versin. Allah belanı. Stoğ mu tükendi? Sandık stoğ mu tükendi? Gümüş ne lan? Lan. Saat gecenin 4'ü babam kalksa böyle dese ki sen ne yapıyorsun lan değişik diye böyle bir ağzıma bunu. Şu monitörü ağzıma soksa nasıl olur? Bence güzel olur. Haklı olur. Hiçbir yerde değilmez. Yeter arkadaşlar, valla dediğim gibi saat 4 oldu. Ben de bunun editini, renderını yapacağım ya. Yapacağım. Vallahi arkadaşlar saçmalamadan önce de videoyu kapatayım. Baya saçmaladım dediğim gibi arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videoluk affedin yani. Yakın zamanda güzel videolarla döneceğiz. Dönmeyeceğiz aslında. Zaten buradayım ben. Nereye dönüyorum? GTA videolarını izleyin arkadaşlar. Güzel videolar çekiyoruz ekiple birlikte. Ömer abi falan var. Ömer abi nereden çıktı? Ömer abi beni andı. Kesin gecenin 4'ünde Ömer abi beni andı. Erkan abi var. Yunus var. İşte Ahmet abi geliyor. Enzel geliyor falan. Yani güzel videolar geliyor arkadaşlar. GTA'da da izlemeyi unutmayın yani. Diğer oyunlarda da bana destek vermeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.